Selamun aleyküm. Herkese merhaba. Bugün Freya oynamak istiyorum. Şöyle hatta savaşçı gireceğim. Karşıya bakalım. Atlas falan, Roger biraz güzel pikler aslında, çok fazla dayak yiyeceğim bir pikler oldu ama ben şuna ışınlanma alacağım. Yani ışınlanma dediğim, pardon, fiskiyi alacağım. Bakalım ne yapacağız. İyi seyirler. Oyun başlayınca görüşürüz. Hatta neyse, tam değiştirecektim de vazgeçtim. Okey. Oyun başlayınca görüşürüz. İyi seyirler efendim.
Welcome to Mobile Legends!
Tekrardan herkese merhaba. Ben şöyle alt lane'e gidiyorum. XP lane'e, gold lane'e Uranüs'e bırakacağım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Gerçi burada da Nata var.
Smash them!
Nata nasıl bir lane'de alma olacak bilmiyorum.
All troops deployed!
Okey. Karşıya bir daha tekrar bakalım. Karşımıza fiziksel biraz böyle dayak yemeyi istemiyorum abi. O yüzden defansif olarak bir şeyler kasacağım. Hatta ben şunu şöyle yapsam. Neyse. Şimdilik şuna verelim.
Sıkı dur ve yerini koru.
Oyunun sesleri bazen bug'a girebiliyor arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Hazır şurada kimse yok.
Launch attack!
Şuradan lane'imi pushlayayım.
Kılıç yaraları savaşçının nişanıdır.
Şunu önüne atlayabilirsem.
Launch attack! Kuzeyliler yenilebilir ancak topraklarını kimse işgal edemez.
Birazcık dayak yedim ya. Birazcık değil, bayağı bir dayak yedim. Okey. Lunox karşıma geldi ya. Ben Lunox'un <laughs> geleceğini düşünmemiştim açıkçası.
Valhalla'daki atalarımın onuru için.
Normalde ben bunu ormanı çok hızlı dönebilirsiniz bu arada bu Freya ile.
Enemy has been slain.
İkinci skillini şöyle sürekli spamlıyorum. Çok da... Allah'ım ya, düz vuruşuyla mı aldın harbiden? İyi oyun ya kardeşim.
Kaybedebiliriz ancak beraberliğimizi
Benim hatam. Bu nasıl bir şey arkadaş ya?
Launch attack!
Uzaktan çok dövüyor beni ya.
Valhalla'daki atalarımın onuru için.
Çok dövüyor abi Lunox. Ki dövecek de yani.
Launch attack! Seni evine götürmemek
Ben direkt bitmeyen savaş alacağım.
Launch attack!
Şurada bir ses duydum sanki. Ama yok. Okey. Lunox miss. Şöyle kaybını verelim.
Aslında Nata aşağıya uğrasa Lunox'u çok rahat öyle de keseriz ya. Şu arkadaş 4 oldu ve beni alır diyeceğim. Of. Bir canla. Aga çok fazla dayak yiyorum ya şu arkadaştan. Çok fazla dayak yiyorum. Gerçi botu fiziksel yapmasaydım, büyü yapsaydım bir tık daha iyi olacak gibiydi de karşıda Mia ve Roger var abi. Bir de Lemort. Yani çok sıkıntı hero'lar. Bizimkiler aşağıya gank geldiler. Mükemmel. Alucard şu arada metada arkadaşlar. Yani metada dediğim çok fazla vuruyor eleman. Gerçekten çok fazla vuruyor.
Kimse işgal edemez.
Şuradan şöyle iki tane siteğimiz olsun. Hızlı hızlı hızlı.
Kaybedebiliriz. Ancak beraberliğimizi kimse bozamaz.
Nice. Seslerde ufak bir gecikme var.
Yaralı savaşçı, seni evine götürmeme izin ver.
Kankam bu sefer o olmaz ya. Bu sefer o olmaz reis.
An ally has been slain.
Yani şunu kule altında çok dövemem.
Sıkı dur ve yerini koru.
O yüzden sıkıntı. Karşı takım bayağı bir küfür müfürler başlar diye ben en azından şöyle bir chatimi kapatayım.
Valhalla'daki atalarımın onuru için.
Şurada olabilir dedim ama maalesef orada değilmiş.
Kalbim daima vatanım için çarpmalı.
Son şeyimi bekletiyorum. Okey, atını aldı arkadaş. Atını altına aldı. Vuruyor reis.
Sıkı dur ve yerini koru.
Ben şuradan şöyle yapsam. Şunu da şöyle yapsam.
İleri marş!
İşlemiyor değil mi? Yok. Şöyle bir yapalım. Yardıma gidelim buraya arkadaşa.
Kaybedebiliriz. Ancak beraberliğimizi
Nice. Ya önde miyiz değil miyiz çok anlayamadım ya. Abi bir kill veriyoruz bir alıyoruz. Çok enteresan. Ben şu anda sadece farm'a dayalı bir oyun yapıyorum.
Sıkı dur ve yerini koru.
Abi sürekli ultisiyle lane'i çeviriyor ya. Roger burada. Ultim de var. Ultimi bastım. Güzel. Neyse. Olsun.
Kalbim daima
Şundan bir tık dayak yiyebilirim. Ama bizimki Hilda da geldi. Şuradan şöyle bir atlayacağım. Tamam kankam, bayağı vurdun. Ya yine mi aldın? Abi Lunox, senden nefret ediyorum. İkidir son vuruşları alıyorsun ya kardeşim. Bir tür benim noobluğum yüzünden. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş büyüyoruz ve her gün saat 5'te, akşam 5'te diyeyim daha doğrusu, videolar yüklenecek her gün. O yüzden de böyle takip ederseniz, beğeni atarsanız, yorum atarsanız mutlu olurum. Bu şekilde başka insanlara da hızlı hızlı ulaşabilirim. Desteklemiş olmak istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya bu arada Freya öyle normal şeylerde yapmam. Normal hero böyle almam sıralarda genelde ama bugün Freya oynayasım geldi. Yalnız şurada biraz bir tık sattık, bir tık sattık. Hiç gerek yoktu. Hiç yani kule altına gerek yoktu. Orada adamı 3'te 3 verdik. <clears throat> Enteresan bir fight oldu. Atlas dibimize dibimize oynadı abi. Çok kötü oynadık yani. Ben bu yani şöyle diyeyim arkadaşlar, Freya'yı böyle sürekli oynamak istiyordum. Aklımdaydı da işte fırsat olmadı. Solo girdim. Dedim ki takımın ne ihtiyacı var? Freya al dediler. Freya'yı aldım. Yani bütün hero'ları dediğim gibi oynuyorum. Hani main olarak oynar mıyım Freya'yı? Hayır. Ama şu sıralar güzel vuruyor. Gerçekten güzel vuruyor.
Savaşçının nişanı.
Özellikle de ormanları çok hızlı kesebiliyor. Yani bizim çocuklar orada fight yapıyor ama işte gereksiz fightlar. Şöyle girelim. Artık ultimi açacağım. Daha hızlı vuracağım. Daha sert vurayım.
İlham verin.
Bizimkiler gelmiyorlar hazır. Ben de burayı alayım o zaman.
Kuzeyliler yenilebilir.
Deli gibi vuruyor abi hero ya.
Kimse işgal edemez.
Sıkı dur ve yerini koru.
Kankam. Şu arkadaş. Ya bakın arkadan çok fazla damage yiyorum kankam. Güzel. Ama ben oraya gelmem daha fazla artık. Çok fazla damage yediğimden dolayı sıkıntı yaratıyor abi arkadaş.
Kılıç yaraları savaşçının nişanıdır.
Gerçi yok. Alt kuleyi biraz pushlayalım. Deli gibi farm birikti burada. Biraz pasif oynayacağım. Çünkü hem Hero'nun mekaniklerini böyle çok da şey değilim. Bilen arkadaşlar yazarsa şunu al, bunları al, daha iyi oynarsın falan gibisinden sevinirim. Yani ben sadece üzerime düşeni yapmak istiyorum. Lane'imi pushlayıp takıma yardımcı olabildiğim kadar olmak istiyorum.
Kuzeyliler yenilebilir.
Fidlemeden tabii ki.
Ancak topraklarını kimse işgal edemez.
Şu arkadaşı normalde alırız. Şöyle Nata güzel oynadı.
Atalarım bana ilham verin.
Güzel. Arkadan bayağı bir damage verdim ya. Ama zorluyorsun kankam orada ya. Bayağı bir zorladın. Güzel iş yaptık, oradan aldık da sen de zorladın reis be.
Kılıç yaraları savaşçının
Hero'yu bilmeyenler için ufak anlatayım. Şöyle altında hani ismimin altında böyle bir ne denir abi ona, yuvarlak baloncuk gibi şeyler var. Onlar biriktikçe ikinci skillinizi şöyle kullanabiliyorsunuz.
beraberliğimizi kimse Atalarım bana ilham verin.
Güzel. Onu da alırdık ama yani artık bir zahmet. Hop şöyle bir tık geri çıkalım. Umutsuzluğumuzu da aldık. Bir de kritik çıkacağım. Lemotları yok. Lord'a girebilirim.
Kalbin daima vatanın için çarpmalı.
O altındaki şeyler bu ikinci skillimiz sürekli şey harcıyor. İki tane, iki tane, iki tane böyle şey harcıyor. O yuvarlaklardan harcıyor. Yani düz vuruşla bunu kasabiliyorsunuz. Ben şöyle ultimi de açayım. Hem kalkanımı alayım hem de daha sert, daha hızlı vuralım abi. Güzel. Lord'umuzu da aldık. İyice öndeyiz. Fazla uzatmamamız gerekiyor. Olsun. Ah şuradan middeki farmı bari alabilsek. Abi bizimkiler çok zorladılar kanka. Ben de zorladım şu anda. Şu anda ne yaptığımı ben de anlamadım. Abi çok zorluyoruz. Gereksiz yere. Önde olduğumuz oyunu kaybetmeyelim ya.
Şöyle lane'leri ileride tutalım.
Savaşçının nişanıdır.
Şuradan da onun da şeyini kaçırmayayım. Kritikten sonra bir kanat çıkacağım diye düşünüyorum. Güzel.
You have
Ulti ile uzaktan da vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Oo güzel. Ultisi de bitti bunun. Hayır. Hayır. Hayır.
Yaralı savaşçı, seni evine götürmeme izin ver.
Şöyle uzaktan vur kaç abi. Tek başıma kaldım. Farkında da değilim. Bizim çocuklar ölmeseydiler şu anda oyun biterdi.
Kılıç yaraları savaşçının nişanıdır.
Lord'u erittiler bile. Ha, karşıda iki tane ADC'nin aslında Roger'la şeyin olması biraz sıkıntı yaratacak bizim için.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
Ama neyse. Şuradan hemen kuleyi alalım.
Slain. Enemy double kill. Atalarım, bana ilham verin.
Öldük ya. Abi öldük.
You have been slain.
Neyse beni öldürdüler ama kuleyi sattılar middekine. Güzel. Alt lane'de çok az bir şey kaldı. Onu da aldıktan sonra oyun bitecek. Yani daha yine tutarlar gerçi, yine tutarlar ama en azından minyonlarımız büyüyecek. Yani mega minyon dediğimiz olay olur. Biraz satarak oynadık ya. Biraz satarak oynadık. O kadar da kötü değilim ya. Hani takım fightlarına çok giremedim. Çünkü bizimkiler bayağı hızlıca Alucard deli gibi adamı öldürdü. Hızlı hızlı bitirdi. Şu Mia'dan beslenebilirdim. Yanlış koridordaydım.
Our turret has been destroyed.
Belki o yüzden de olabilir.
Our turret is under attack. Sıkı dur ve yerini koru.
Şöyle tekrardan lane'imize doğru gidelim. Bizi beklese Hilda.
Destroyed a turret.
Nata öldü mü? Büyük ihtimal öldü.
Launch attack.
Kaçtım mı? Yok be, öldü.
An ally has been slain. Initiate retreat.
Geri çık kanka.
Initiate retreat.
Dur geliyorum, yetişiyorum.
An ally has been slain. Atalarım, bana ilham verin.
Güzel.
You have slain an enemy.
Güzel, oyunu bitirdik ya. Oyun bitti. Daha da tutamazlar. Şuradan minyonumuz da gelsin.
Launch attack. İleri marş.
Yalnız kuleden çok fazla damage yiyorum.
Seni evine götürmeme izin ver. Launch attack.
Bitti. Arkadaşlar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yani kendimce bir Freya videosu da atayım istedim. Kendinize iyi bakın. Abone olup da like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.